Patates kaplı çıtır tavuklar hazırlayacağız. Bakın biz çıtır tavuklara alışmışız hep böyle pankolarla, galeta unlarıyla vesairelerle. Ama biz ne yaptık? Patatesle kaplıyoruz tavuklarımızı. Bu tarife de bayılacaksınız. Ben garanti veriyorum. Biz her zaman ne diyoruz? Evet, benim yapımcı biraz cimri. Bazen böyle cimrilik yapıyor, cimriliği tutuyor. Böyle e, az malzeme, <laughs> ucuz malzeme arıyor ama neyle yaparsak yapalım lezzet zirvede diyoruz. Lezzetten asla vazgeçmiyoruz. Patates kaplı çıtır tavuklar için gerekli malzemelerimiz: bir adet tavuk göğsü, bir adet patates, bir su bardağı mısır nişastası, tuz, karabiber, kızartmak için sıvı yağa ihtiyacımız var. Şimdi hanımlar, ben her zaman ne diyorum? Tavuklarınızı salamuraya yatırın. Neden? Biraz tuz ekleyin, biraz şeker ekleyin. Bakın aromalar, bir defne yaprağı, biraz tane karabiber, böyle biraz limon sıkın, sıktıktan sonra limonu da içine bırakın. Böyle bir e, akşamdan yatırın bunu, salamuraya basın. Sabaha kadar, siz yemek yapana kadar beklesin. Sonra tavuklarınızı çıkartın, süzün, istediğiniz gibi kızartın, istediğiniz gibi pişirin. Tavuk göğsü dahi olsa böyle pamuk gibi olacak. Sulu sulu kalacak, ben garantisini veriyorum. Şimdi şöyle biraz daha hemen şerbetimi kaynatıyorum. O arada biz ne yapalım? Hemen patates kaplı çıtır tavuklarımıza başlayalım. Şimdi benim bir e, karıştırma kabım var. Karıştırma kabıma ne yapacağım? Patateslerimi rendelemek istiyorum. Şöyle dışarı kaçmak yok. Şimdi dedim ya, pankoyla, galeta unuyla e, kaplamalar hazırlıyoruz. Çıtır tavuklar yapıyoruz. Ama yanına işte e, ya bir patates püresi yapıyoruz ya bir patates kızartması yapıyoruz. Şimdi biz ikisini bir araya getirdik. Ayrı ayrı uğraşmayacağız. Yanına ne yaparsınız? Bir salata yaparsınız. Oturur mis gibi yersiniz. Çocuklar bu lezzete bayılacaklar. Bunun da garantisini veriyorum. Sadece yapmanız gereken burada tek püf nokta tavuklarınızı salamuraya yatırmak bir. İkincisi patateslerinizi rendeledikten sonra suyla buluşturmanız. Şöyle biraz daha patatesim var. Onu da rendeleyeceğim. Şimdi Kübra aklıma geldi. Kübra'nın da kulakları çınlasın. Rende yapmayı hiç sevmezdi. Ee, rende olduğu zaman böyle Kübra'nın e, yüzü düşüyordu. Şimdi aklıma o geldi. Hemen patatesimin üzerine su ekliyorum.
Patateslerimi kenara aldım. Şöyle elimi bir kurulamak istiyorum. Şöyle diğer kabımı da kenara alacağım. Ve tavuk göğüslerimi alıyorum. Ama öncesinde tabağıma biraz nişasta bırakıyorum. Ve biraz nişastayı da şöyle derin bir kabımın içine bırakıyorum. Bu kaba biraz daha su alacağım. Şöyle küçük bir kaşık yardımıyla ya da büyük bir kaşık yardımıyla nişastamı sulandıracağım. Biraz daha su alacağım hanımlar. Ve nişastamın üzerine şöyle bir kaşık da un ekleyeceğim. Şimdi hanımlar nişasta biliyorsunuz ıslandıktan sonra dibe çökecektir. Ee, ama biz daha rahat yapmanız için biraz da un ekledik. Şimdi hepsini şöyle güzel bir harmanlayalım. Önceden böyle kolaylıklar yoktu. Annelerimiz nişastayı sulandırır, okul yakalarımızı kolalarlardı. Böyle dimdik dururdu. O kadar sert olurdu ki artık boynumuzu keserdi o kolalar. Biz nasıl güzel çocukluklar geçirmişiz ya. Biraz daha suyunu ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi bu biraz sonra yine sertleşecek. Şöyle, evet. Şimdi bunun içine hanımlar biraz tuz, biraz karabiber eklemek istiyorum. Hemen baharatlarımı yanıma aldım. O arada şerbetimi kapattım. İnanılmaz güzel tarçın kokuyor. Şöyle kaplamamın içine biraz karabiber, biraz da tuz ekledim. Şimdi tavamı da ocağa aldım. Ocağımı yaktım. İçinde biraz su var. O su gitsin, hemen yağını ekleyeceğim. Şöyle bir daha karıştırıyorum. Karabiberle tuzumu hamuruma yedireceğim.
Şöyle bakın. Karabiber tavuğa çok yakışıyor. Öyle tavuklu pilavlar yaparız, üstüne karabiber ekeriz. Nasıl lezzetli olur, nasıl güzel olur. Sen şimdi burada kenarda bekleyebilirsin bizi. Sen tabakta hazırsın, bekleyebilirsin. Şöyle Fatma abla çifter çifter bıçaklarımı hazırlamış. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Bir tane daha tabak alıyorum. Şöyle hemen patateslerimi sudan çıkartıyorum. Suyunu sıkıyorum. Şöyle serpiştiriyorum. Suyunu sıktık. Serpiştirdik. Şöyle yapacağım. Şunu da şöyle yapacağım. Bu patatesimi de kenara alıyorum. Biraz sonra bize lazım olacak. Tezgahımı da bir sileyim. Ve hemen ne yapıyorum? Tavuklarıma geçiyorum. Tavuklarımı fileto olarak ayırıyorum hanımlar. Bakın. Şöyle. İnceltmiyorum da. Ve açtım. Şimdi nasıl çıtır tavuklar hazırlayacağız? Çok güzel bir karabiberle, tuzla bir kaplama hazırladık. Çıtır çıtır olmasını istedik. Hemen tavam kurudu. Ne yapıyorum? Ona sıvı yağımı ekliyorum. Tavam sıcak olduğu için yağım zaten çok çabuk ısınacak. Ay şu an fırından o kadar güzel kokular geliyor ki. Dedim ya, ben çocukluğuma geri döndüm. Bakın bugün böyle çocukluğumu anlıyorum hep. Ya çocukluğumu özledim ya da o kokular, o tatlar böyle e, çocukluğuma döndürdü beni. Böyle mutluyum, keyifliyim. Bakın çok güzel bir kaplamam var şu an. Hanımlar, önce tavuklarımı ne yapıyorum? Nişastaya batırıyorum. Şöyle kenara aldım. Sonra diğer tavuğumu alıyorum. Yine nişastayla kaplıyorum. Kenara aldım. Çocuklar acıktık mı? Şu vallahi ekip aç. Beni bekliyorlar. Kim tavuğu sevmez? Hele bir de çıtır çıtır olursa. Ben tavuğu çok seviyorum.
Ben hiç yemek ayırt etmem. Ama en sevdiğim şey de salatadır. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ömrümün sonuna kadar salatayla beslenebilirim. Hanımlar, tavuklarımı nişastayla kapladım. Şimdi ne yapacağım? Bakın, patateslerimi alıyorum bu tarafa. Kaplamamı son bir kez daha karıştırıyorum. Nişasta çökmüş olmasın, birbirinden ayrışmış olmasın diye. Bakın kıvamı çok güzel. Tam bir boza kıvamında. Şimdi tavuğumu kaplamama yatırdım. Ve ne yapıyorum? Hemen patatesi alıyorum. Ve tavama koyacağım. Bakın tavam sıcaktı. Tekrar bulamaca yatırdım. Biraz süzdürüyorum. Diğer tavuklarıma da harç kalsın. Bir daha uğraşmayayım. Şöyle üzerine de patates kapladım. Şöyle hemen yağımın içine aldım. Bakın hem görüntüsü çok güzel olacak, hem çıtır çıtır olacak. Patates kızartsak daha büyük patatesler yapıyoruz ve kızartabiliyoruz çıtır çıtır. Şimdi biz panko kullanmadık, galeta unu kullanmadık. Patatesleri, tavuklarımızı patatesle kaplıyoruz. Çıtır çıtır böyle patates kaplı tavuklarımız olacak. Şimdi önce bunları kızartacağım, sonra diğerini soslayacağım. O yüzden elimi bir çalkalıyorum. Bir de kurulayalım. Bu arada bir de cımbızımızı bulursak tamamdır bu iş. Ve buldum. Fatma abla, bizim cımbızımız bir tane miydi, iki tane miydi? Sanki iki taneydi. Eyvah, ben buraya patates düşürmüşüm. Fatma abla görmeden onu da temizleyeyim. Gerçi hiç sesini çıkartmıyor. Ben yaparım Esra. Ama ben üzülüyorum. Zaten şimdi toruna da bakıyor. Torun yoruyor onu. Evet, temizledik. Fatma abla, biz hiçbir şey dökmedik. Öyle. Valla sen de e, anneanne olduktan sonra Fatma abla, ben de bir babaanne olasım var. Böyle babaanneye iyi bir yükseldim. Babaanne olmak istiyorum. Şimdi düşünsene böyle büyüyecek. Beni en çok ne mutlu ediyor biliyor musun Fatma abla? Ee, şimdi gerçekten bir kadın olarak çok mücadele ettim. Hala daha ediyorum. Ee, işimi çok seviyorum. Ama e, işim için böyle eğitimler almadım, alamadım. Öyle bir eğitimler yoktu benim zamanımda. Sonrasında almaya imkanım yoktu. Şimdi böyle artık dijital e, Platformlar o kadar çok fazla ki YouTube'u, Google'ı inanılmaz çok. Şimdi her yerde mesela Esra Tokelli çıkabiliyor, çıkıyor. Yarın öbür gün torunum olduğu zaman yani böyle internete girdiğinde bakacak babaannesi düşecek, diyecek ya benim babaannem neler yapmış. Şimdi beni en çok mutlu eden tarafı burası. Yani kendi yaptığım iyi şeyleri bir kenara bırakıyorum. Torunumun neler düşüneceğiyle mutlu oluyorum. Güzel ya. Buradan Erhan'a sesleniyoruz, Dilara'ya sesleniyoruz. <laughs> Babaanne olmak istiyoruz artık. Nene. Şimdi Yüksel diyor ki ben nene. Tamam, nene olmak istiyorum. Daha biraz daha patateslerimin kızarması gerekiyor. Şimdi hiç aklınızda şu kalmasın hanımlar. Acaba tavuk göğsünü fileto yaptık Esra Hanım. Ama böyle kalın kalın tavuklar e, pişer mi pişmez mi? Çok da güzel pişiyor. Hiç içinizde şüphe olmasın. Patatesleriniz böyle çıtır çıtır olana kadar tavuklarınızın içi de pişiyor. Sulu sulu kalıyorlar. Bakın onun e, kaplaması e, onun pişmesine çok faydalı oluyor. Ben bir tane de tabak bulayım bu arada. Çıtır tavuklarımı çıkartmak için. Hemen peçetede yırttık. Şöyle kenara alıyorum. Tabağımız da hazır olsun. Şöyle bir kontrol edelim. Bir tık daha bekleyeceğiz. Sonrasında hemen alt üst edeceğim tavuklarımı. Vallahi dedim ya, e, buraya geliyorum, çok mutlu geliyorum. E, yemek yapıyorum. Buradan çıkıyorum, dükkana gidiyorum, çok mutlu oluyorum, yemek yapıyorum. Böyle hiç beni e, sıkmıyor Fatma abla. Ben inanılmaz keyif alıyorum ya. Şimdi şöyle bir bakalım. Tavuklarımızın bir tarafları ne alemde. Şöyle bir çevireyim, biraz daha kızartacağım ben bunları. Bakın, nar gibi olmaya başladılar. Patates kaplı çıtır tavuklar yaptık. Bakın dedim ya, galeta unu kullanmadık, panko kullanmadık. Yanına bir patates kızartması yapmaktansa patatesle kaplayalım dedik. Bakın çıtır çıtır. Bu lezzete, bu tarife bayılacaksınız. Yüksel hemen tadımını yaptı, kulağıma diyor ki çok iyi, hayatımda böyle tavuk yiyemedim. Salamuraya yatırıyoruz. Güzel çıtır patatesle kaplıyoruz, rendelediğimiz patateslerle kızartıyoruz. Yanına sadece bir salata ya da bir makarna ya da bir pilavla sunum yapabiliyoruz. Çocuklarınız, ev halkı bu tarife bayılacaklar, bu lezzete.